Doğrudur. Yine burada mezarın hemen başında orada bir yuva görüyorum, kuş yuvası. Ve de kuşcağız orada oturmuş. O bizi seyrediyor, biz de onu seyrediyoruz. Ve de çekimini yapıyorum. Aman ne tatlı kuş. Ah canım benim. Maşallah. Evet.
Belen kısmı. Bu burası Belen kısmı. Belen'de, Belen'de reçberlerimizin e, su içmiş olduğu kuyu efendim burası. Şuradan böyle merdivenlerle çıkıyoruz. Ve de burada büyük bir kuyu ağzı var. Yakından görebiliriz efendim. Buyurun. Şimdi burada, burada kuyu ağzını görüyoruz efendim. Kuyunun ağzını görüyoruz. Hemen hemen bayağı da bir genişliği var. Oo, bayağı da bir genişliği var evet efendim. İçerisinde de su görüyorum. Su var. Ama müthiş bir eko yapıyor. Evet. Doğrudur. Ay. Kuş çıktı içinden. <laughs> Doğrudur. Doğrudur. Burada önceden sanıyorum kovalar vardı ama şu anda kovalar büyük, yani su almak için kovalar vardı ama yok. Şimdi şuralarda biliyorsunuz zincirlerin izleri var. Zincirlerin çekip de burada iz yaptıkları izleri görüyoruz. Evet, doğrudur. Evet. Şimdi hedefimiz daha ilerideki hangi bağıydı?
Kayapınar.
Kayapınar. Kayapınar'a doğru gidiyoruz efendim. Efendim burası yine Belen mevkiinde Belen mevkiinde bir can kurtaran yeri diye geçer burası. Ve de çoklarının belki canını kurtarmıştır. Doğrudur. Ee, dış mekanı bu şekilde. Bir de bunun iç mekanını da e, alalım efendim.
Evet. Kapı ağzından giriyoruz. Üst tarafta bir pencere gözüküyor. Ve şu anda içeriye giriyoruz. Ve de kemer atmalı. Böyle kemer atmalı bir yer. Şöyle. Biraz önce bahsettiğimiz gibi çoklarının da canlarını kurtarmışlardır. Kurtarmıştır. Doğrudur. Burası da böyle bir yer efendim.
Evet. Kayaba. Kayaba. Hepsi mükemmel. Oh! <laughs>
Efendim bu kuyunun hemen ağzında şu gördüğümüz yerde bir akarsu varmış ve altında haftı varmış. Hayvanlar buradan su içerlermiş. Fakat şu anda iptal durumda efendim. Doğrudur. Evet efendim, burası yine Hıdrellez e, Kaş'ın altında Hacı Ali Hacı Ali Çeşmesi ve şu anda bunun e, arkadaşımız kaynağına giriyor ve kaynağının içerisinde biraz sanıyorum uzun mesafe var. Orayı çekmek için arkadaşa kamerayı teslim edeceğim. Doğrudur. Şu anda o dışarıda akmayan çeşmenin bir e, kaynağı var. Fakat daha ileriye doğru bir mağara, bir tünel gidiyor.
Tünel. Evet.
Bu tünel bayağı bir uzun gidiyor ama nereye kadar gidiyor? Biz oralara ulaşamayacağız ama hemen hemen buradan kırk metre gözüküyor.
Işığımız yeterli değil. Fazla var. yetmiş metre var.
Ha, belki de yetmiş metre doğrudur gözüken ama daha ileride nereye kadar gider bunu bilemiyoruz.
Şu anda gözüken. Burası iki kilometre iki kilometreye kadar gidiyor.
Doğrudur. Ha, bilinen bu.
Evet.
Bakın biraz daha böyle zoom alayım.
Işık söndüğü için gidilmiyor.
Burada biraz sanki merdivenler falan gözüküyor.
Evet. Evet. Evet.
Biz daha ileriye gitmeyeceğiz efendim. Böyle bir tünel.
Tehlikeli yani.
Evet. Doğrudur. Şurası yine bu girişin hemen ağzı. Hemen şurada su birikintisi görüyoruz.
Tekrar su çıkarma çalışmaları yapıldı ama
İleriden, ileriden gelen su burada bir küçük gölette birikiyor ve ondan sonra da dışarıdaki çeşmeye akıyormuş ama şu anda akıntısı maalesef yok ama burada su mevcuttur.
evet, burada su kesildi.
Doğrudur. Siz konuşun.
Evet, şu anda Haceli Pınarı'nın e, giriş kapısındayız. Çıkış gözüküyor. Şu anda böyle bir çıkışımız var.
Evet.
İçeri tüneldeyiz. Tünelden çıkıyoruz yavaş yavaş. İnşallah. Daha fazla ileri gidemiyoruz. Işığımız yetersiz olduğu için. Burası da böyle bir durum yani. Eski tarihi bilinmiyor yalnız.
Evet. Doğrudur. Ben şimdi çıkıyorum.
Evet.
Mehmetciğim. Şöyle.
Şu anda görmüş olduğunuz yer Haceli Pınarı'nın biraz önceki tünelden çıktığımız yerin üst kısmı. Şu anda görmüş olduğunuz yer suyun kesilmiş olduğu çeşmenin bulunduğu yer. Evet.
Haceli Pınarı'ndan incecik bir yoldan aşağı indik ve şu anda Dere Mahallesi'nin sonuna yaklaşmış bulunuyoruz. Ve burada kayalıklar mevcut efendim. Oyma kayalıklar mevcut. Ve burada barınak yerleri var. Biraz sonra barınak yerlerini de çekmiş olacağız. Hemen şurada burası yukarı mahallede bir in efendim. Hemen buranın üst katında bir pencere görüyoruz. Ve bu aşağıdaki inin ağzı ikinci kata çıkabiliyor. Evet. Ver ışığı Mehmetciğim. Hemen ileriden sağa dönüş var. Ve merdivenlerle yukarıya çıkış var efendim. Aşağıya tut. Aşağıya tut Mehmet. Evet. Burası devam ediyor efendim. Bu koridor devam ediyor efendim. Yine sağa dönüş var. Merdivenleri tut Mehmet Bey. Evet. Ve üst kata üst kata çıkış ağzı şu anda gözüktü efendim. Doğrudur. Üst taraftan kayıt yapıyoruz merdivenleri. Doğrudur.
Burada bir çıkış yeri var.
Buralara.